Amerika'yı, halkını en iyi şekilde temsil edecek, onların refah seviyesi için kendi çıkarlarını gözetmeksizin hedefe en hızlı şekilde ve en rasyonel şekilde yürüyecek adaya oyumu vereceğim.
Burcu Morkan, New Jersey'de yaşayan binlerce Amerikalı Türk'ten biri. Paterson'da yaşayan Türklerin çoğu gibi Morkan da 2024 seçimlerinde Demokrat Parti ve Cumhuriyetçi Parti arasında seçim yaparken hem ekonomik hem de uluslararası sorunları çözebilecek adaydan yana oy kullanacağını söylüyor.
Amerika'nın gerek kendi sınırları içerisinde çözmesi gereken, gerek de sınırlarının ötesinde çözümüne ortak olması gereken birçok sorunu var.
Paterson'da yaşayan Türklerin çoğu 2024 seçimlerinde Demokrat Parti ve Cumhuriyetçi Parti arasında seçim yaparken ekonomik anlamda küçük esnafa yardımcı olacak adaydan yana oy kullanacaklar.
Yeni seçilecek başkanın da ekonomideki bu düşüşü yükseltmesi lazım.
Vergi sebebiyle birçok müşterimle özellikle konuşuyoruz. Mesela Covid zamanında şeylerden ötürü verilen bu krediler, fırsatlardan ötürü birçok kişi bunun tekrar geleceğini, yani Trump seçilirse bu tarz işte rahatlıkların, ekonominin daha iyiye geleceğini düşünen müşterilerim var. Bunlar mesela Trump'a oy vermek istiyorlar ve direkt diyorlar ki Trump gelsin.
Herkes umudunu başkanlık seçimine galiba bağlamış. İnşallah hayırlısı olur hem bizim için. Trump olacak gibime geliyor.
Ekonomi dışında göçmenlik sorunu, sağlık ve kadın hakları da seçmenler için önemli konular arasında yer alıyor.
Ekonomi dışında yine uzun zamandır çözüm bekleyen bir yasal olmayan göçmen problemi var. Bununla beraber insan hakları, özellikle kadın hakları, kadınların kendi gelecekleriyle ilgili özgürce karar vermelerine engel teşkil eden bir takım unsurlar var.
Geçmişte Demokrat Parti'ye oy veren bazı Türk seçmenler, Biden hükümetinin Orta Doğu politikası yüzünden fikirlerini değiştirmiş görünüyorlar.
Göçmende de muhakkak bir göçmenlikte de muhakkak bir düzenleme yapılması gerekiyor. Tabii ki atılsınlar, yok bilmem öyle olsunlar, böyle olsunlar demiyorum. Ama muhakkak ki bir düzenleme yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Normal şartlarda burada olduğum süre içerisinde Obama'ya vermiştim. Daha sonrasında Biden'a verdim. Bu seçimlerde de Kamala Harris'e vermeyi düşünüyorum.
Mesela eskiden demokrat olan, bunlara ben de dahilim, insanlar şu anda Kamala Harris'e vermek istemiyorlar.
Donald Trump'a da vermek istemiyorlar. Onlar ne yapacaklar? Ben de bilmiyorum. Mesela bunu ben de bilmiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi politikayla ilgileniyorum, çok da seviyorum. İçinde de bulunmak istiyorum. Ve şu anda özellikle demokratların tutunduğu tutum, işte bu Filistin'e karşı, İsrail'le ilgili, işte silahların satılması, bu tarz tutumlarından dolayı aslında çok büyük bir oy kaybı yaşayacaklarını düşünüyorum. Bu da Trump'ın seçileceğinin aslında bir işareti olabilir.
Hangi partiden yana oy kullanırlarsa kullansınlar, Türkler seçimlerin öneminin sadece Amerika için olmadığının farkında.
Sadece Amerika için önemli değil. Dünyanın bir numarasının Amerika olduğunu düşünürseniz buradaki seçimler bütün dünyayı da etkileyecek. Dolayısıyla çok önemli.
Başa gelecek olan liderin çözüme giden yolda karar alırken hem dünya barışını gözetmesi hem de Amerika'yı en iyi şekilde konumlandırması gerekiyor.